Sergeant, you take this one.
Okay.
You sleep there, okay?
Okay, okay, thanks.
And you sleep there. What about you?
I will sleep Yeah.
Are you okay? This, are you comfortable there?
Yeah, I'm okay.
You're okay.
Yeah.
Okay.
This one. Yeah.
Yes.
This is my bed.
Yes, it's your bed.
Yeah.
No, I'm gonna take this. You'll take the other one.
Yeah, okay.
That's better.
La Ferit, senin cep telefonunda kamera vardı. Şunun bir resmini çekeydik ya.
Yok oğlum, Ahmet Başçavuş aldı.
Sen hala niye oyalanıyorsun babacan? Gitsene yemekhaneye.
Oğlum dur bir ya. İki göz hakkımız var, onu da esirgeme benden ya.
Yok be babacan, yemekhaneyi hazırla dediler. Fırça yiyeceksin sonunda be.
Doğru be. Şişt, fazla bakmayın ha. Bana da bırakın birazcık, tamam mı?
Don't you think it's a little bit crowded for you?
Yeah, fine.
Abi bu fışka epi bize yeter.
Allah!
Maybe that's the first time they saw you
Bu ne güzellik.
Yeah.
Şş. Ben artık sinyor değil, Yankee Seyfiyim beyler. Yeah. Haberiniz olsun.
Oğlum yemin ediyorum artist gibi kız vallahi.
Hangi kız?
Oğlum kızı görmüyor musun? Of ya, panter gibi abi. Dişi panter. <laughs>
Ben zenciye bakıyorum.
Well, it looks we're gonna have fun.
Hiç zenci görmemiştim.
Don't you think so?
Gece...
Ulan zenci de sağa bakıyor uşağım. Gece yastık diye seni kullanacak galiba.
Hey, what's up man? How you doing?
<laughs> Arıza abi.
Look at him man. <laughs>
Gece ben senin yanında yatacağım valla. Zenci kötü bakıyor. <laughs>
Ne yabani adamlarsınız be. İnsan bir merhaba der önce ya. Selamun aleyküm babacanlar. Hoş geldiniz. Bir istek var mı?
Heh, anladı şimdi adamlar değil mi?
Anlamadı tabii.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Nasıl?
Uy, sen İngilizce biliyor muydun Hamza?
No.
Ben Türkçe biliyorum. Adım Niko.
Vay eyvallah babacan be ya. Sen nasıl öğrendin Türkçeyi be? Bunlardan iyi konuşuyorsun vallahi.
Ailemin kökeni Kayseri. Mübadele yıllarında dedemin babası Yunanistan'a değil Amerika'ya göçmüş. Dedem hala evde Türkçe konuşur.
Ne diyorsun sen ya? Çok güzelmiş vallahi be. Evine hoş geldin o zaman kardeş. <laughs>
Kayserili Niko. Anlamadım ben.
Oğlum anlamayacak ne var? Rummuş işte.
Ha. Yine anlamadım.
E, rahatsızlık verdik size de, kusura bakmayın. Birkaç gün idare edin artık.
Ya ne demek, lafı mı olur kardeş? Başımızın üzerinde yeriniz var be. Bak dilimizi de biliyorsun. Daha kolay olur sizi ağırlamak. Değil mi babacanlar?
Uy, Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldin be.
E tabi dil çok önemli hocam.
Hoş bulduk.
Keşke bu da bilseydi.
Liz mi? Çok iyi konuşamaz ama hemen hemen her şeyi anlar. Kolejde Türkoloji dersi almış. Ayrıca hızlandırılmış Türkçe kursu da gördü.
Anlıyor mu yani konuşmalarımızı?
Anlamaz mı? Bütün gün söylediklerinizi diğerlerine çevirdi.
Panter.
Madar olduk abi.
Türkçe biliyor.
İyiymiş be. Hadi toparlanın da yemeğe geçelim. Come on, come on.
Bu çok güzel. Ha, neydi adı?
Pilav.